Öteleme ve yansıma ile ilgili soru çözümü yapacağız arkadaşlar bugün. Sağa veya sola yapılan ötelemelerde arkadaşlar x ekseninde bir değişme olur. Yani x ekseninin diğer bir adı ne arkadaşlar? Apsis. Apsis değişir arkadaşlar. Yani x değişir. Yukarı ya da aşağı doğru yapılan ötelemelerde ise arkadaşlar y ekseni değişir. Yani y eksenine biz ne diyorduk? Ordinat diyorduk. Ordinatı değişir. Ya da y ekseni diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi demiştik ki sağa veya sola yapılan ötelemelerde x ekseni değişir demiştik. Bakın sola bir birim sola öteleyin demiş. Bir birim sola öteleyeceksem şurası birincisi x, ikincisi y'ydi değil mi arkadaşlar? O zaman sola ya da sağa ötelemek demek x'i değiştiriyordu değil mi arkadaşlar? X'i değiştireceğim. Bir birim sola demiş. üçten bir birim sola gidersem arkadaşlar ikiye gelirim değil mi? Aslında sola dediğimizde çıkarıp sağa dediğimizde arttırıyoruz arkadaşlar. üçten bir birim sola gidersem arkadaşlar üç noktasından bir birim sola gittiğimde iki noktasına gelirim. O zaman ikiye iki noktası olur değil mi arkadaşlar? Bakın y'yi hiç değiştirmedik. Çünkü sadece sola iteleyin, öteleyin demiş arkadaşlar. Bakın iki birim yukarı öteleyin demiş. Yukarıya da aşağı ötelemelerde arkadaşlar y'yi değiştiriyorduk. Birincisi x, ikincisi y'ydi arkadaşlar. iki birim yukarıya öteleyeceksem, eksi bir noktasındaysam bir birim ötelediğimde yukarıya doğru sıfıra, iki birim ötelediğimde bire, üç, iki birim ötele demiş zaten arkadaşlar. bire gelirim o zaman değil mi? O zaman x'i değiştirmiyorum. iki noktası, eksi biri iki birim öteledim. Artı bir noktasına geldi arkadaşlar. beş birim sağa ötele demiş arkadaşlar. Sağ ya da sol olduğunda x ekseninde bir değişme yapıyorduk arkadaşlar. beş birim sağa demiş. Eksi ikiyi beş birim sağa atarsam arkadaşlar. Eksi ikiyi iki birim sağa atarsam zaten sıfır noktasına gelecek. beş birim at demiş. iki birim attığımda sıfıra geliyorsa üç birim daha atarsam üç noktasına gelir. Toplamda beş birim sağa gitmiş olabilirim. Olurum arkadaşlar. Ya da buraya beş ekleyebilirsiniz. Sağ dediği için arkadaşlar eksi ikiye beş eklersen üç noktasına gelirsin değil mi arkadaşlar? üç noktasına gelirsem o zaman x'i değişti. üç, y'yi hiç değiştirmiyoruz. üçe üç noktasındadır arkadaşlar. üç birim aşağı öteleyin demiş arkadaşlar. Aşağı ya da yukarı ötelemelerde y eksenini değiştiriyorduk arkadaşlar. X'e dokunmuyorum. dört. üç birim aşağı gideceksem bir noktasından bir birim gidersem sıfıra, iki birim gidersem eksi bire, üç birim gidersem eksi ikiye gelirim arkadaşlar. Aşağı doğru üç birim indiğimde eksi iki noktasına geliyorum arkadaşlar. O zaman dörde eksi iki noktasıdır. Şimdi arkadaşlar hem sola hem yukarı öteleme var arkadaşlar. Ona bakalım. Aynı anda ikisini bir nasıl yapıyoruz? O zaman hem sola hem de yukarı öteleyeceksem sağ ya da sol x'i değiştiriyordu. Yukarı ya da aşağı y'yi değiştiriyordu. O zaman ikisini de değiştirmemi istiyor benden. X ekseni sıfırda bakın arkadaşlar iki birim sola gitmemişti istemiş. Sıfırdan iki birim sola gidersem eksi ikiye gelirim arkadaşlar.
Eksi üçten dört birim yukarı git demiş arkadaşlar. Bakın eksi üç noktasında olduğunuzu düşünün. dört birim yukarı gideceksiniz. bir, iki, üç, dört birim yukarı giderseniz şurası eksi üçtü değil mi arkadaşlar? Eksi iki, sıfır, bir, iki noktasına gelirsiniz değil mi arkadaşlar? O zaman eksi, pardon şurada eksi bir yazmayı unuttuk bakın arkadaşlar. Eksi üçten eksi ikiye bir birim, eksi ikiden eksi bire bir birim. E, sıfıra geldim arkadaşlar, üç birim gittim değil mi sıfıra kadar? bire geldiğimde dört birim gitmiş oluyorum. O zaman bir noktasına geliyor değil mi arkadaşlar? Eksi ikiye bir noktasında olur. Diğer bir soruya bakalım arkadaşlar. Bakın soruyu tersten de sorabilir bu şekilde. Aşağıdaki ötelenmiş hali verilen noktalardan öncekilerin koordinatını bulun diyor. Bakın arkadaşlar iki birim sağa ötelediğimde dörde üç noktasına gelmiş. Sağa ötelenmişse sağ ya da solda x değişiyordu değil mi arkadaşlar? O yüzden iki birim sağa ötelediğimde dört olmuşsa tersini yapıyorum arkadaşlar. dördü iki birim sola öteliyorum bu sefer. Eski haline getirmek için arkadaşlar. dördü iki birim sola ötelersem ne olur arkadaşlar? dört, üç, ikiye gelir değil mi sola ötelersem arkadaşlar? O zaman x'i iki olur. Başka değişim yapma. üçü hiç değiştirmiyoruz arkadaşlar. Çünkü sağ ya da sol demiş. üçü aynen yazıyoruz. Gelelim buraya. üç birim yukarı ötelendiğinde ikiye sıfır noktası olmuş arkadaşlar. Bakın yukarı ötelemede sadece y ekseni, aşağı ya da yukarı ötelemelerde y ekseni değişiyordu. Y ekseni sıfır olmuş arkadaşlar. üç birim yukarı ötele, ötelendiğinde sıfır olmuşsa ben de üç birim aşağı öteleyip eski halini bulabilirim. üç birim aşağı ötelersem sıfırı, bir birim öteledim eksi bir, bir birim daha öteledim eksi iki, bir birim öteleyince eksi üçe geldim arkadaşlar. Demek ki ilk konumu eksi üçmüş y ekseni arkadaşlar. X'te herhangi bir değişim olmadığı için ikiyi aynen yazıyorum. Diğer soruya bakalım arkadaşlar. dört birim sola gittiğinde sıfıra eksi üç noktasına gelmiş. dört birim sola gittiğimde sıfır olmuşsa arkadaşlar, bakın sol dediği için x ekseninde bir değişim olacak. dört birim sola gittiğimde sıfır olmuşsa ben de dört birim sağa gideceğim arkadaşlar. Normal konumunu bulmak için. dört birim sağa gidersek arkadaşlar dört noktasındadır değil mi? bir, iki, üç, dört. dört birim olur arkadaşlar. dörtten dört birim sola geldiğinde isterseniz sağlamasını yapın. dört birim sola geldiğinizde sıfır noktasını elde edersiniz. Demek ki ilk konumu x'in dörtmüş. Y'yi değiştirmeyeceğiz arkadaşlar. Herhangi bir şey dememiş y hakkında. iki birim aşağı demiş arkadaşlar. Aşağı dediğine göre y ekseninde bir değişim olacak. iki birim aşağı gittiğinde bir olmuşsa arkadaşlar ben de iki birim yukarıya gideceğim. birden iki birim yukarıya çıkarsak arkadaşlar iki, üçe gelirim değil mi arkadaşlar? Demek ki eski konumu üçteymiş. iki birim aşağı ötelenince bire gelmiş arkadaşlar. Yine x için bir şey demediği için x aynen yazıyorum iki. dört, bakın arkadaşlar burada hem dört birim sağa bir birim aşağı gitmiş.
Sağ dediği için x'i de değiştireceğim. Aşağı dediği için y'yi de değiştireceğim. dört birim sağa gittiğinde dört olduysa arkadaşlar eski konumuna göre dört birim, dört birim sola gidersem eski konumunu bulurum. dörtten dört birim sola gider, gidersem sıfır noktasına ulaşırım arkadaşlar. bir birim aşağı gidildiğinde eksi bir olmuş. bir birim aşağı gittiğimde eksi bir olduysa bir birim yukarı çıktığımda eski konumunu bulurum arkadaşlar. Demek ki sıfır noktasındaymış ki bir birim aşağı indiğinde eksi bir olmuş. O zaman ben de tam tersini yapıyorum. Bir birim yukarı çıkıyorum, sıfır noktasına ulaşıyorum arkadaşlar. Soruya bakalım arkadaşlar. Şeklin D doğrusuna göre yansımasını çizelim demiş. Şu doğruyu eksen kabul edeceğiz arkadaşlar. Bunun yansımasını çizeceğiz. Bakın arkadaşlar şuraya bakarsam şu çizgiye. Bakın bir birim uzaklıkta, ben de bir birim uzaklıkta şu çizgiyi çiziyorum arkadaşlar. Yine bir tane boşluk bırakıp bir birim aralıkla bunu çizmiş. Yine bir tane boşluk bırakıp bir birim aralıkla bunu çizmiş arkadaşlar. Sonra bir, iki, üç birim yukarı gitmiş. Ben de üç birim aşağı gideceğim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş birim arkadaşlar sağa gitmiş. bir, iki, üç, dört, beş birim sağa gideceğim. Sonra burayla birleştirmiş arkadaşlar. Bakın bir birim içeri girmiş. Bir birim içeri giriyorum. Bir birim gitmiş, bir birim gitmiş arkadaşlar. Şekli tamamlıyoruz. Yine bir birim içeri girmiş her iki taraftan da. Bir birim içeri giriyorum, her iki taraftan da birleştiriyorum. Bakın şeklin yansımasını çizmiş olduk arkadaşlar. Yeni yansımamız da şu şekilde olur. Şu kurallara bir bakalım arkadaşlar. Yansımayla ilgili bir notumuz var. Yansımada bir K A B sayısı için demiş arkadaşlar. İkili bir sayı, yani şunu x'ten şunu y'den aldığımızı düşünün arkadaşlar. X eksenine göre yansımasını alırsak arkadaşlar x eksenini hiç değiştirmiyoruz. Sadece x eksenine göre yansımasını aldığımızda y ekseninin işaretini değiştiriyoruz. B ise eksi B oluyor arkadaşlar. Y eksenine göre yansıma alırsam, Y eksenine göre yansıma alırsam da x'i değiştiriyoruz arkadaşlar. O zaman x'in ters işaretlisini alıyoruz. Y'ye hiç dokunmuyoruz arkadaşlar. Y eksenine göre aldığımda. Orijine göre değiştirmede ise arkadaşlar her ikisinin de işaretini değiştiriyoruz. Evet, her ikisinin de işaretini burada değiştiririz arkadaşlar. Sorulara bakalım. Burada bize demiş ki bakın arkadaşlar birim falan yok. Direkt diyor ki dörde iki noktasını x eksenine göre değiştirin diyor arkadaşlar. X eksenine göre yansımasını alacaksam eğer arkadaşlar x ekseninde biz ne yapıyorduk? Birinciyi aynen bırakıyorduk. Yani x'i değiştirmiyorduk. Y'nin işaretini değiştiriyorduk değil mi arkadaşlar? dördü aynen yazarım. X eksenine göre dediği için sadece y'yi değiştireceğim. Y'yi işaretini değiştirdim. Eksi iki arkadaşlar. Y eksenine göre dediği için ikinci soruda Y eksenine dedi, göre dediği için de sadece x'i değiştireceğim. Bakın arkadaşlar x'in işareti üçtü. Eksi üç alır arkadaşlar. Y'ye dokunmuyorum. Eksi beş.
Sıfıra sıfır noktası demek arkadaşlar orijine göre değiştirmek demek. Orijine göre değiştiriyorum arkadaşlar. Her ikisinin de işareti değişirdi orijine göre. beş ise eksi beş olacak arkadaşlar. Eksi üç ise artı üç olacak arkadaşlar. Eksi beşe üç noktası. Yukarıda verilenlerin yansımasını alın dedi. Almıştık zaten arkadaşlar. Şimdi bize diyor ki bir notumuz var arkadaşlar. Notu bir inceleyelim. Bir noktanın yansımasından önceki koordinatlarını bulmak için yine aynı eksen, eksende yansımasını almak yeterlidir diyor arkadaşlar. Soruya bakalım. sıfıra sıfır noktasına göre yansıtılmış arkadaşlar dörde eksi iki olmuş. Bakın az önce notumuzda dedik ki bir şey yansıtılmış sonucu verilmişse bize biz de aynı eksene göre yansıtarak tekrar baştaki halini bulabiliriz demiştik. sıfıra sıfır orijine göre e, yansıtmakta arkadaşlar. Orijine göre yansıttığımda dörde eksi iki olmuşsa orijine göre yansıtmak hem x'i hem y'yi değiştiriyordu bakın arkadaşlar. Ben tekrar yansıtacaksam her ikisini de değiştiriyorum. Artı dört eksi dört oldu arkadaşlar. Eksi iki artı iki oldu arkadaşlar. Tekrar yansıttım. Bakın arkadaşlar yine sonucu bulacağım. Bu sefer x eksenine göre yansıttıysa arkadaşlar sadece y'si değişmiştir değil mi arkadaşlar? O zaman ben de burada tekrar x eksenine göre yansıtacağım arkadaşlar. ikiye dokunmayacağım çünkü x eksenine göre yansıtmamı istiyordu. Y eksenine göre eksi beş olacak değil mi arkadaşlar? Yansıtırsam işareti değişiyordu. Artı beş, eksi beş olacak. Gelelim y eksenine göre yansıtmış. Demek ki ben sadece x'i değiştireceğim arkadaşlar. Y'ye dokunmayacağım. Eksi üç. X'i değiştirirsek arkadaşlar altıyı yansıtırsam eksi altı olur arkadaşlar. Bu şekilde yansımayı da bitirmiş olduk arkadaşlar. Ee, yine akıllı defterimizden yansımayla ilgili soruları yani sayfa üç yüz ve üç yüzden sonraki üç yüz üç, üç yüz dört, beşe kadar çözebilirsiniz. üç yüz beşe kadar çözebilirsiniz arkadaşlar. İyi çalışmalar.